Arkadaşlar merhaba. Otomatik sulama şişesiyle domates dikeceğiz. Bu şekilde çok az bir suyla domateslerimizi yetiştirebiliyoruz. Biraz sonra göstereceğim. 2,5 ayda 10 litre suyla yetişen domatesler şu an toplamaya başladık. Bir tane delik açıyoruz yanlarına. Rüzgardan devrilmemesi için. Ve tabi domates oluştuğu zaman dalları yere değiyor. Kötü olmaması için. İki tane çubuğumuz var. Çubuklar onlara destek olacak. Domatesleri bu çubuklara bağlayacağız. Hemen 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 susuza yakın bir yöntem. Çukurumuza yerleştirdik. Elimizde şişemiz var. Ve bir adet dikiş iğnesi. Bununla üstten deliyoruz. 5-6 santim. Bir kez. Aynı hizadan gidiyoruz. Dördüncü bomdan iki tane delik deleceğiz. Ve alttan iki delik. Tam tersini çeviriyoruz. Tersini çevirdik. Dördüncü bomdan iki delik. Alttan da iki delik. Tam ortaya koyup yerleştiriyoruz şu şekilde. Ve dibini toprakla dolduruyoruz. Öyle dolduralım.
Şişemizin içine 10 kaşık toprak koyacağız. Alttaki su akışını en aza indirmek için. Bu çok uzun süre gidecek şişemize. Ve bitkilerimizi çok uzun süre sulayacak. Kendi domates fidelerimiz var. Bunları kendimiz yetiştirdik. Ve bunu şişeye yakın bir yere dikiyoruz. Kaşıkla açıp şöyle. Bastırmaya gerek yok. Biraz sonra hafif sulayacağız. Toprak kendisi bastıracak. Diğer tarafa geçelim. Yine buraya kaşıkla bir çukur açtık ve domatesimizi gömüyoruz. Diplerini hafifçe sulayalım, bir can suyu verelim. Yeterli. Buna da aynı şekilde. Kalan suyu şişeye dolduruyoruz. Şimdi ortadaki delikten hızlı akıyor gördüğünüz gibi. Ancak alta toprak koyduğumuz için bu deliklere tıkayacak ve suyun çok yavaş akmasını sağlayacak. Biraz sonra göreceğiz domateslerimiz 72-73 günde büyüdü, domates vermeye başladı. Şimdi domateslerimizi gezelim arkadaşlar.
Her taraf domates dolu. Çiçek açıyor. Bunu diktik. Bir sefer suladık. Arkasından sulama imkanımız olmadı. 62 gün sonra geldiğimde kurumasını bekliyordum. Normalde bir ay geçirmiyordum. Gördüğünüz gibi domateslerimiz kızarıyor artık. Geldiğimde büyüdüklerini, çiçek açtıklarını ve domates verdiklerini gördüm. Bir tanesi bile kurumamıştı bunların. Bu plastik şişenin özelliği şu. Gördüğünüz gibi üzerinde su damlaları var. Havadan aldığı nem, üstte delik bıraktık şişeye. Havadan aldığı nemdeki nemi suya çeviriyor. Dışarısı ve şişenin içi farklı sıcaklıklarda olduğu için suya çeviriyor ve domateslerin dibine veriyor. Alta koyduğumuz toprağa akıyor. Bu şekilde bu şişe domateslerin kurumasını önlüyor. Domatesler büyüyor, gelişiyor ve gayet sağlıklı oluyor. Fazla su zaten domatese iyi değildir, zarardır. Gerektiğinde vermek suyu, gerek suyu. 62 gün sonra geldiğim zaman suladım. Tabii meyvelerin büyümesi için kızarıyor artık meyvelerimiz. Ve 10 litre suyla bu 1,5 metre boya geldi. Şişenin çok büyük desteği var. Su desteği gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde. Her birinde ayrı. Bunu 10-12 gün önce sulamıştım. 62. günde. Bugün 72. gün olacak. Bunlar da biberiyelerimiz. Kuşburunlarımız oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.